Selamlar, nasılsınız? Bugün sizinle İngilizce kelime nasıl çalışılır onu göstereceğim. Önce kelime nasıl ezberlenir, ezberleme yöntemi nelerdir? Bütün her şeyi araştırmış, yapmış ve denemiş biri olarak defteri tuttum. Kendime sözler veriyorum, işte her gün yatmadan önce iki kelime bakacağım falan filan. O hikayeyi geç arkadaşlar. O bende yaramadı. Sizde işe yarıyor mu bilmiyorum. Eğer yarıyorsa zaten devam edin. Sıkıntı yok. Neyse. Şimdi gelelim konumuza. Bu yöntemi yapmak için önce ailelerinizden izin almanız <laughs> gerekiyor. Rize Lisesi'ndeyken rehberlik hocamız Bülent Hoca söylemişti. Ders çalışmak istemiyorsanız ama e, ezbere de çok ihtiyaç duyuyorsanız bu yöntemi bence yapın. E, ders çalışmadan da öğrenme yönteminizi geliştirebilirsiniz demişti. E, biz sözel çıkışlı olduğumuz için
Ezberlememiz gereken bir sürü antlaşmalar, devletler.
bize hocamız demişti ki görebileceğiniz ve evde en sık kullanacağınız alanları belirleyin. O belirlediğiniz alanlara notları yapıştırın. Odaya girdiğinizde ya da işte göz hizanızı en çok nereye kullanıyorsanız notları oraya yapıştırın. Böylelikle öğrenme hızınızı daha da kolaylaştırabilirsiniz demişti. Ben denedim. Gerçekten işe yaradı. Bir ara böyle psikopat derecesinde işte prizlerin altına, musluklarının önüne yapabileceğim her alana yapıştırdım. Şimdi yavaş yavaş Taner'e de bunu alıştırıyorum. Çok sevmiyor böyle.
İşte evde aldı. İşte çok dağınık görünüyor. Dağınık görünüyor dediği de şey, kağıt kalabalığı. Başka bir şey değil yani. Taner'e söyledim böyle böyle kelime çalışacağım, biraz daha kullanabilir miyim evi diye. Kaleyi içten fethedeceğim için başta beş on kağıtla başladım. yirmiye çıktı falan filan derken katı yaptım da üst kata hiç böyle kelime yapıştırmamıştım.
Bunları hazırlayacağım. Neden arkadaşlara böyle bir yöntem olduğunu söylemeyeyim? Kaçınız dener, işe yarar, öğrenmiş olursunuz. Ne mutlu bana. Ben geçen sene başladığımda kaynak olarak birçok yeri araştırdım ama Videoeğitim YouTube kanalında bir tane video keşfettim. dört yüz on dört tane fiili hem Türkçe hem İngilizce açıklamış. E, sıfırdan başlıyorsanız kelime için bunları oturun tek tek yazın. Ben dört yüz on dört fiilin ilk yüz tanesini böyle küçük kağıtlara yazdım. Bu fiillerin hani ikinci, üçüncü halleri var ya. Bunları onların yanına yazarak ezberledim. Bazı düzenli fiiller sonuna ed takısı alarak ikinci, üçüncü hal yapabiliyorsun ama düzensiz fiillerde çok saçma şeyler oluyor. Şeylere dönüşebiliyor. Daha iyi ve etkili öğreneyim diye tek tek çalışın. Önce fiilleri öğrenin, sonra sıfatları öğrenin. Öyle öyle gider zaten. Örnek göstereceğim size şimdi bir tane. Önce kelimeyi belirliyorsun. Eğer fiilse ikinci, üçüncü hallerini yazıyorsun. Ne olsun? Kolay bir şey olsun. Play, play, played olsun. Kelimemiz play ya. İkinci, üçüncü hallerini yanına yazın. Türkçe kelimesini yazıyorum. Okunuşunu yazıyorsun. Türkçe anlamını yazıyorsun. En önemlisi ne biliyor musun? Bir de play'e geçen bir cümle buluyorsun. İnternetten altına yazıyorsun. Below demişim mesela. Below'u unutmuşum. Ki aşağıdaki demek. Translate some sentence below please.
Bu kalıp olarak hem ezberliyorum hem aklımda kalıyor. Hem gördüğümde cümle içinde kullanılmış halini görüyorum. Hem de bunu şunu görüyorum, açıklamasını görüyorum. Bir taşta iki üç kuş vurabiliyorsun. Bu tarzda kelimeler yapacağım. Gözümün alabileceği her yere yapıştıracağım. Bak mesela tabletin arkasına da. Essay, yapmaya kalkışmak, tecrübe etmek ve deneme anlamına geliyormuş deneme makale. His essay was full of original ideas. Kelimeler bir ay falan kalacak orada mesela. İyice öğrenene kadar. Hadi şimdi başlayalım. Böyle hazırladıktan sonra bence böyle bir hafta sonra değil de rahat bir iki üç hafta sonra sökün. Gerçekten öğrendiğinize emin olun. Baktınız ki işe yarıyor bu yöntem. Yerine yenilerini yapın. Böyle böyle gitsin. Zaten hemen fark edeceksiniz. Bir şey dinlediğinizde, bir şey okurken kelimeleri hatırlayacaksınız. Bu da sizin hızlı öğrenmiş olduğunuz gösterecek. İlk başlarda sadece uğraşmak biraz zaman alıyor. Yani iki üç haftayı vurunca mesela da bir aya gayet bence makul bir süre. İşe gitmem için son yarım saatim kaldı. Bayılırım böyle bir şeylere geç kalmaya. Hayatımdaki en büyük serseriliğim budur gençler. O yüzden eşim bir yandan bana bakıyor. İki elim bir pabuca sığdı. Hızlanacağım ya, olmadı, görüyor musun?
İki ayağım bir pabuç.
<laughs> İki ayağım bir pabuca. Sanırım beni böyle şey yapıyorsun. Taner'in öyle bir şeyi var. Taner benim tam zıttım. Daha şey olacak. Şey planlı programlı. Ben de son dakika insana hiç o konuda anlaşamıyoruz. Taner'cim şimdi ben bunları yapıştırırken sen de beni çekeceksin, <laughs> olur mu? Dış ses olur ya, sen kesinlikle olsun. Ama böyle huysuz, insanı gıcık eden. Şimdi bunları nereye yapıştıracağım biliyor musun? <laughs> Merdivenlere. Bunların hepsini bir de. Bence bu katı yapayım, sonra aşağı inelim. Aman aman. Ama bir şey söyleyeceğim öncelikle sana. Her yere asabilirim, kızmak yok.
Tamam tamam hadi.
Tamam. Önce şuraya.
Ya hayır ya.
<laughs> Buraya bence iki tane yakışır. Şimdi buraya da iki tane.
Hayır ya.
Ya dur. Bir de şuraya. Bak burada ne yazıyor? Demek.
Karşı komşuya da gitsene.
<laughs> Ay bak burada da var.
Söz iki, iki buçuk hafta sonra şey yapacağım. Bak bunu ezberledim mesela. Nephew, erkek yeğen. Sister-in-law, elti baldız. Seviyor musunuz eltilerinizi? Ben nefret ediyorum çünkü eltim yok. <laughs> Bir tane aynaya yapıştırabilir miyim? İnsanlar seni seviyor. Bu huysuzluğunu mu seviyor anlamadım. Gelir misin? Şuraya yapayım, tamam hadi böyle olsun. Şimdi sadece basamaklar kaldı. iki iki. Fazla yapmışım galiba. Sen beni yetiştirirsin, sıkıntı yok.
Ben yetiştiremem çünkü seni.
<laughs> Yemin ederim her gün böyle. Nest. Bunları da küçük yapıştırmışım. Nest kuş yuvası demek. Yuva kurmak.
Ben hiç bilmem.
Öğrenme, ben öğreneceğim zaten. Seni geçeyim de gör. Hırslı çalışmak istiyorsanız kesinlikle düşman yaratın. Benim evde en büyük düşmanım Taner. Onu geçmek istiyorum. Gençler, eğer sizin de İngilizce kelime e, ezberleme yöntemleriniz varsa yazın, tamam mı yorumlara. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.